Merhaba arkadaşlar. Gene bir tarhana tarifi. Bu kez tarhana otuyla Ege yöresine mahsus bir tarhana tarifi veriyorum. Çok fazla tarhana tarifi paylaştım sanıyorum, bu üçüncüsü. Malzemelerimizi gene çok minimal oranda tutuyorum. Şurada gördüğünüz dallı budaklı olan tarhana otu. Onu sadece bütün olarak tenceremize koyacağız. Tencerenin en üstüne koyacağız. Daha sonra işimiz bitince onu komple çıkartıp işimiz bittikten sonra atıyoruz. Önemli olan aroması. Biraz yeşilliğimiz var. Maydanoz, nane, dereotu da ekleyebilirsiniz ama tarhana otu zaten dereotu familyasından olduğu için çok fazla dereotu kullanmanıza gerek yok. Ben maydanoz ve nane kullandım. Gene evyapımı yoğurdum var. Gene miktarları küçük oranda. Ekşi mayamız var. Kapya biberimiz var. Domateslerimiz var. Bu kez bu tarifte birazcık daha fazla kullandım. Bu 5 tane domates aslında bu kapya biberi için biraz fazla bir oran. Ama bu tarifte kırmızılık ön planda olsun istiyorum. Bu yüzden kırmızı ve biraz otlar olsun istediğim için o da bahçe domatesi öyle yaptım. Orada da ekşi mayamız var. Bol soğan ve sarımsağımız var. Tarhana otunu tekrar şöyle yakından bir göstereyim. İsterseniz bunu sadece tohumlu da kullanabilirsiniz. Tohumlarını bir keseye koyarsınız. Şöyle bir yakından da göstereyim. Zaten bize aromasını verecek olan yeri tohumları. Tohumlarını minik bir tülbent parçasına sarabilirsiniz veya herhangi bir bez parçasına, mermer şahtı olabilir temiz. Şu tohumları içine koyarsınız ve tencerenizin üzerine koyarak aromasını vermesini sağlayabilirsiniz. Şöyle minnacık tohumları var, çiçekleri var. Bu şekilde başlayacağız yapmaya. Usul gene aynı. Artık başlangıç seviyesini anlatmıyoruz. Yoğurma aşamalarını da geçeceğim bu videoda. Tencereye bütün malzemelerimizi koyacağız. En üst katta tarhana otunun olmasını istiyoruz. Domateslerimizi gelişigüzel doğruyoruz. Soğanlarımızı da atacağız içine. En alt kata domatesi koymasanız da olur. Soğanları da koysanız olur. Ya aslında çok fark etmiyor. Çünkü zaten oran çok fazla değil. Çok az bir miktar. Bu orandan gene çok çıkmayacak ama siz derseniz ki benim tarhanam fazla olsun, malzemesi az olsun diyorsanız suyunu çok uçurmazsınız. Ununu çok koyarsınız. Gene olur tarhana ama rengi çok açılır. Bu tarhanada biz rengini kırmızı güzel bir renk yapmaya çalışacağız gene. Ve gene fermentasyonu 20-21 gün tutacağız arkadaşlar. Bunlar da bahçe naneleri, bahçe maydanozları. Onları da ekliyorum en üstüne. Kimileri bunu pişirme aşamasında koymuyor. Piştikten sonra tencerenin sıcaklığına koyuyor. Ben diğer tariflerde de öyle yaptım. Bu da bahçe domatesi. Tencerenin altını kapattıktan sonra üzerine yeşillikleri koyabilirsiniz. Sonra da koyabilirsiniz.
Ben arasına koydum. Bu tarhanada bunu tercih ettim. Hiç fark etmez. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ama bence soğuk hamura koymayın. En azından bir sıcaklığı olsun. Güzelce dolduruyoruz. Çok da tenceremiz dolmadı zaten. Hiç su koymuyoruz. Lütfen su koymayın. Suya hiç gerek yok. Suya koyarsanız çok fazla un yer. Zaten yoğurt ekleyerek onu sulandıracağız. Ve üzerine şöyle sığdırarak koyacağız ve kapağını kapatarak kendi buharının içinde yüksek olmayan ateşte, altını çiziyorum, yüksek olmayan kısık ateşte suyunu sala sala pişireceğiz. Evet, kapağını şimdi kapattıktan sonra işlemeye başlayacağız. Ve pişti. Almaya başladım. Şuradaki kırıntıları da alıyorum. Kalmasının bir sakıncası yok. Her zamanki gibi rondodan geçiyoruz. Benim dolabımda, kiler dolabımda sakladığım kendi ürünlerim, maydanoz, nane, taze soğanı bile kurutuyorum. Onları kavanozlara koyuyorum ve ayrıca bunlardan da eklemek istiyorum. Bunu da pişme aşamasından sonra ekleyeceğim özellikle. Şöyle görün diye. Hiç dallarını ayıklamanıza gerek yok. Atın içine, zaten kuruyacak. O da onun bir parçası olacak. Presledikten sonra koydum. Çok güzel kokuyorlar. Evet, bir kısmını da sonrasında koyuyoruz dediğim gibi. Ve karıştırıyoruz. Bu görüntüsü bile şahane. İyice karıştırdıktan sonra yoğurma aşamasına geçeceğiz. Gene derin olmayan geniş bir kap tercih ediyorum. Çünkü daha hızlı soğuyor. Daha hızlı soğuduğu için de vaktinizden çalmıyorsunuz. Şöyle malzemelerimiz, ekşi mayamız vardı. Kendi tuttuğum mayam vardı. Yoğurdumuz vardı. Ve biraz da tuz koyarsanız arkasından unu da koydunuz mu işlemimiz, tarhana işlemimiz başlamış demektir. Fermente olmasını muhakkak bekleyin. Lütfen, tarhananın en önemli özelliği fermente olması. 3 gün, 4 gün, 5 gün bekletmeyin arkadaşlar. Birçok insanda duyuyorum. Ben 3 gün bekletirim, ben 5 gün bekletirim, ben ekşi sevmem, ben tatlı severim vesaire gibi. Bence bunlara takılmayın. Önemli olan ne kadar uzun sürede fermente olmasıdır. Fermentasyonu sağladıktan sonra ekşilik veya tatlılık her neyse istediğiniz oranda bunları pişirirken de aktarabilirsiniz. Mesela daha ekşi olmasını istiyorsanız domates rendelersiniz pişirirken ya da ekşi olmasını istemiyorsanız süt koyarsınız veya yoğurt koyarsınız pişince. Yani bunların çözümü var. Siz yeter ki hamurunuzu doğru bir şekilde yoğurun ve doğru bir şekilde fermentasyona bırakın. Yani mayalandırmasını günlerce onu yoğuracağız, unutmayın. İlk günler tavsiyem ilk birkaç gün günde birkaç kez yoğurun ki sulanmalar arttıkça çünkü küflenme olabilir.
Bu yüzden ara ara havasını alın ki hamurunuz çabuk kendine gelsin. Çok sıcak havalarda tarhana yapılmaz. Unutmuyoruz bunu. Eylül, Ekim ayları çok idealdir. Onun dışındaki aylarda kuruma çok zor olur. Bu yüzden bunlara dikkat ediyoruz. Bu aşamaları artık biliyorsunuz zaten. Ama ben gene de beni hala hiç yapmayanlar da izliyor. O yüzden onlara da hep hitap etmek istiyorum. Benim amacım mutfağa ilk defa girenleri ya da hiç girmeyenleri mutfağa daha sık mutfağa sokabilmek. Çekinmesinler mutfakta. Mutfak çok eğlencelidir. Tam bir terapi yeridir bence. Üstelik yoğurarak tam stres atıyorsunuz. Bu aşamaları elinizle de yapabilirsiniz. Lütfen eldiven takmayın. Elinizde tırnaklarınız uzun olmasın. Yaralar, açık yaralarınız olmasın. Kesikleriniz olmasın. Çünkü bu tür hamurlarda eldiven patlıyor ve patlayınca patlayan malzemesi, plastik parçası hamurda kalabiliyor. Eğer bahsettiğim özellikler ellerinizde yoksa başka birine yoğurtun ya da 3 kat kadar eldiven takarak elinizi sürekli kontrol ederek yoğurun eldivenle. Bu şekilde hijyene dikkat edebilirsiniz. Hijyen ve sanitasyon kuralları mutfakta her zaman önemlidir. Yani hem çevre temizliği hem de kişisel temizliğimiz bu anlamda önemli. Bunu tekrar söylüyorum çünkü benim eldiven takmamamı bazı kişiler yorumluyor. Ki sınıftakiler bilir, eldivensiz asla hiçbir şey yapmayız. Fakat burası benim evim, benim yuvam, benim mutfağım. Bu yüzden bir sakınca görmüyorum. Lütfen siz de kendi evinizde aynı özeni gösteriniz. Zaten gösteriyorsunuzdur. Yoğurma aşamaları, fermentasyon aşamaları, burayı hızlandırıyorum ve kurutma aşamalarına geçiyoruz bu aşamadan sonra. Bu artık olduğunu gösteriyor. Kıvamı çok güzel, rengi harika. Ve sermeye başlayacağız yavaş yavaş. Kamerayı arada sallıyorum, kusura bakmayın. Şöyle yakından da göstereyim. Normalde bu da diğer tarhanam. Bir tarhana daha yaptım. Onun da videosunu atacağım. Çok fazla tarhana yaptım bu sene. Hatta nohut tarhanası da yaptım. Hepsini size tek tek göstermek için sizler de hangisini beğenirseniz onu yapın diye. Evet, oğlum da yardım etmek istedi. Anneciğim lütfen beni de ekler misin dedi. Kıramadım onu da. Oğluma da son parçaları verdim. Eli onun da alışıyor. Siz de çocuklarınızla mutfağa tarhanayı yapmaya girebilirsiniz. Gerçekten de çok eğleniyor çocuklar. Biraz oynasa da. Şimdi kurutmaya geçiyoruz. Eğer havalar müsaitse en fazla 2 günde tamamen işiniz bitiyor. Havalar çok uygunsa bir günde bile bitiyor oluyor. Bunun rengi gerçekten çok güzel oldu. Çünkü kapyalarım çok olgundu. Özellikle olgun kırmızı biberleri seçtim. Şu rengin güzelliğine bakar mısınız? Artık eleme aşamasında iyice ufaladım. Şöyle birazcık havalandırayım, görün. Sürekli havalandırıyoruz. Aslında bezin üstündeydi bu. Siz görün diye bu kabı aldım tekrar. Buradan rondoyla ya da elekle daha da inceltiyoruz. Hala yaş. Hala bir nemi var.
Şöyle bir karıştırayım. Bu kalınlığı bile kullananlar var ama ben çok fazla inceltiyorum. İnceldikçe rengi açılacak, bunu unutmayın. Tarhanalar inceldikçe turunculaşır arkadaşlar. Kırmızılığı yavaş yavaş kaybolur. Bu sizin tarhananızla alakalı bir şey değil. Bu doğanın bir kanunu. Şöyle uzaktan bir çekim görün diye. Bu da bitmiş hali. Bu da yakından. Beni izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız ve beğenmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. İyi günler diliyorum.